Hatırlamalıyız düzey uygunluğu. Hazır bulmuştuk. Psikolojide ön öğrenme artı olgunlaşma olarak tanımlanır. Biz düzey uygunluk ilkesini dikkate alırken öğrencinin sadece ön öğrenmelerini ve e, olgunlaşmasını değil, bunların yanı sıra ilgi, ihtiyaç, beklenti ve her türlü düzeyini dikkate alıyoruz. Bu ilkenin bir diğer adı öğrenciye göreliktir. Çocuğa görelik olarak da karşımıza çıkabilir. Etkin katılım, öğrencinin öğrenme çabası içerisine girmesidir. Etkin katılım üç farklı ifade biçimiyle karşımıza çıkabilir. Bunlardan ilki öğrencinin öğrenme sorumluluğu alması ifadesi etkin katılımı hatırlatmalıdır bize. Bir diğeri öğrencinin öğrenme çabası içerisine girmesidir. Bir diğeri ise öğrencinin daha fazla duyu organıyla sürece dahil edilmesi şeklinde karşımıza çıkabilir. Bu üç farklı ifadeden biri bile yer alıyorsa soru kökünde hemen aklımıza etkin katılım gelmelidir. Yaşama yakınlık ve güncellik birbiriyle karışır, ona dikkat edelim. Yaşama yakınlık, yaşamda kullanılabilecek olan bilgilerin okulda, öğretimde yer almasıdır. Peki yaşamdaki örneklerin okulda ya da öğretimde kullanılması nedir? İşte bu güncelliktir. Yani buradaki bilgiyi yaşamda kullanıyorsak yaşama yakınlık, ama yaşamdan güncel, aktüel örnekleri kuruma okula getiriyorsak, öğretimde kullanıyorsak bunun adı da güncellik, bir diğeri de aktüelitedir. Peki somutluk, somuttan soyutu olarak karşımıza çıkar. Mutlaka soru kökünde sayılar, kavramlar ile ilgili ifadeler yer alır. En son bu konuyla ilgili çıkmış sınav sorusu işte ilk öğretimde ilkokul öğretmeni, sınıf öğretmeni öğrencilerine sayıları öğretirken fasulye tanelerini kullanmıştır. Kuru fasulye tanelerini. Peki neden somutla, somutluk, somuttan soyuta diyoruz ve açıklık demiyoruz buna? Neden? Çünkü soyut konuyu somutlaştırıyorsa, soru kökünde soyut bir örnek varsa, sayılar gibi dediğim gibi çıkmış sınav sorusunda ya da kavramlardan bahsediliyorsa somuttan soyutadır. Ama açıklıkta da araç gereç kullanımı vardır. Bunu sakın unutmayın. Açıklıkta da somuttan soyuta da ne var? Araç gereç kullanımı. Açıklıkta konunun daha anlaşılır hale gelmesi için araç gereç kullanıyoruz.